Kişisel verilerin korunması ne demektir? Kişisel verilerin korunması, kişisel verilerin işlenmesini disiplin altına alınması ile temel hak ve özgürlüklerin korunmasıdır. Kişisel verilerin korunması temelde verilerin değil, bu verilere ilişkin kişilerin korunması amaçlanmaktadır. Başka bir ifadeyle verilerin korunması, kişileri onlar hakkındaki verilerin tamamen veya kısmen otomatik olan ya da otomatik olmayan yollarla işlenmesinden doğacak zararlardan koruma amacına yönelmiş ve kişisel verilerin korunmasına ilişkin ilişkilerde somutlaşmış idari, teknik ve hukuki önlemleri ifade eder. Bu anlamda kişisel verilerin korunmasının kişilere ilişkin verilerin toplanması, saklanması, kullanılması ve aktarılması gibi veri işleme süreçlerinin bütün aşamalarını kapsar şekilde bireylere kontrol hakkını yeniden kazandırmayı amaçladığını söyleyebiliriz. Bu amaç kapsamında kişisel verilerin korunması, kişilerin verilerinin geleceği bizzat kendisinin belirleme hakkını ifade eder. Aynı zamanda bu koruma insan onurunun ve kişilik haklarının da bir gereğidir.